O süslü ağacın oraya doğru gidiyoruz. Yükseklik bir 50-60 metre var. Bak şövalyeye bak. Şövalye nasıl yapmış? Normal bir at boyunda ve normal bir insan boyunda. Figürler gerçekten çok güzel. Bak bu kilisenin yanında ney var? O kadar çam, süsleme çamı gördüm de bunun kadar güzel süsleme çamı yeni gördüm. Bütün burada resim çekiniyorlar.